Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber markete gideceğiz.
Ve ben de varım.
Evet.
Şimdi ben
Ama markete gitmek de bir video mu ya?
bu arada arkadaşlar ben çekeceğim, çok iyi gizli gizli çekiyorum ve benim kanalıma hala da abone olmuyor. Benim de kanalım var. Şimdi
Senin kanalın, senin kanalın olduğunu daha yeni biliyorum. Aa, kanal mı açtın?
bekle, ka kanalımın adını söyleyeyim. Evet arkadaşlar, gidiyoruz şimdi aşağı inip gizli gizli. Bekleyin, sessiz olun.
E, İrem kapanmasın lütfen.
Kapatmayacağım. Evet arkadaşlar, şu an bakkal. Bu arada size en iyi bakkal söylüyorum. Bu içmelerde Ramazan doğulu mu? Bakkal çok market pardon. Güzel.
Ben de bundan alacağım. Ben ne alacağım?
Gidiyoruz. Alacağım.
Ben ne kadar?
Bunu aldım ben. Ben nugget aldım bu arada arkadaşlar. Neris Magnum aldım. Çikolatalı.
Evet arkadaşlar, dondurmalarımızı aldık ve de eve gidiyoruz. Hedefim. Ay sağ soluma bakmadan geçtim ya, unutmuşum. Ay geldik. Bay bay şimdilik.
Dondurma videomuz bitti. Bye.